Ön onaylı kredi nedir? Size ne gibi kolaylıklar sağlar? Beklemeyi sevmeyenlerdenseniz doğru yerdesiniz. Normal şartlarda ihtiyaçlarınız için çektiğiniz krediler belirli bir süreçten sonra sonuca kavuşur. Karşınızda ön onaylı kredi. Kredi almak isteyen kişiler için ilk değerlendirme sürecinden başarıyla geçen krediye ön onaylı kredi denir. Ön onaylı kredinin onaylanması ve başarıyla sonuçlanması için bankadan bankaya değişen koşullar vardır. Bu koşullar genellikle şu şekildedir. on sekiz yaşını doldurmuş olmanız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız, gelir durumunuzu gösteren bir belge, kredi notunuzun yeterli olması, yeterli bir süre sigortanızın bulunması, ön onaylı kredi için size en uygun şartları sağlayan bankaları hiperaktif kredi yardımıyla da kolaylıkla öğrenebilirsiniz.